Yakından incelediğimde ağaçları yirmi beş Şubat'ta ağaçların somak tuttuğunu görüyorum. Ülkemiz coğrafyası için herhalde Datça ile aynı iklime sahip gibi. yirmi beş Şubat'ta daha önce Atina'da görmüştüm somak tutumunu ve ülkemiz de aynı, özellikle Köyceğiz aynı iklim şartlarına sahip. Tamamen ağaç somakta ve yaprakları çok farklı. Üzerinde hiçbir zeytin, eski kalan zeytin görmediğim için çeşit hakkında bir yorum yapamayacağım ama bilmiyorum. Yerli çeşit nedir bu bölgede? Muhteşem. Çok güzel bir yapı. Bir amfiteyatro basamaklarında muhteşem zeytin ağaçları. Tarihle iç içe. Hatta belki onlarla yaş diyemeyeceğim ama onlardan sonra büyük bir ihtimal yabani kuşların çekirdeklerinden çıkmış olabilir ama kökleri tapınağın taşlarını sardığından dolayı belki tapınakla aynı yaşta olabilir. Ben Serdar Öçten Ünsal, Zeytin Çelebi. Ülkemizin nadide bölgelerinden nadide zeytin ağaçları ile karşınızdayım. Teşekkür ederim.